Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam. Buz gibi.
Evet, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. <laughs> Böyle şey gibi oluyor konuşurken birinin <laughs> karşıdan kameradan hoş bulduk demesini hep böyle <laughs> kameraya konuşmaya alışmak <laughs> biraz zor oldu.
Cansu boş yapacak şimdi.
Evet.
Aynen. Hava o kadar garip ki. Kalktığımızda güneş vardı.
Evet.
Sonra bir kar fırtınası oldu.
Evet.
Sonra tekrar güneş açtı. Tekrar kar fırtınası oldu.
Sonra güneş ve kar aynı anda oluyor. Kar fırtınası ve güneş var. Ve Nisan ayındayız. Garip yani. <laughs>
Evet, hava -2.
Evet.
Ama bugünün anlam ve önemi, arkadaşımız geldi. Türkiye'den, yani Türkiye'ye gitmişti, geri geldi ve bir siparişimiz var. Onu getirdi.
Evet.
Hatta arkadaşımızın evini siz de gördünüz. Şuraya bırakırız.
Aynen bir milyonluk bir ev turu yapmıştık.
Aynen, onun eviydi o.
Evet, kendisi döndü. Burada şöyle bir şey oluyor. Eşiniz dostunuz oluyor Türk böyle. Her gidip gelenin arkada kalanın sürekli gidip gidene bir siparişi oluyor. Mutlaka bir ihtiyaç oluyor.
Aynen.
<laughs> Ufak tefek ilaç oluyor ya da işte canınız bir şey çekmiş, bir şey özlemiş, burada bulamıyor olabiliyorsunuz. <laughs> Mutlaka o yüzden böyle illaki oluyor.
İlla ki bir şeye ihtiyaç oluyor ya. Bu seferki çok büyük ihtiyaç değildi ama videonun sonunda sürpriz olsun.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Hem onu göreceğiz hem de siparişimizi alacağız.
Hop, ben alayım kamerayı. Çok yoruldu.
<laughs>
Nefes alıyor şu an. Derin derin. Evet, bir onu görelim. Çok güzel mahalleden geçiyoruz yine. Görüntülerini veririz zaten şöyle arkada. Bunların en kötüsü yine 1 milyonun üstünde bu evlerin.
Evet, yani konum olarak yine aynı.
Hemen.
Vondelpark'ın bir üst paralelinde yürüyoruz. Alt taraf park, buradan biz görebiliyoruz.
Şurası park. Yani 15-20 metre aşağısı park.
Aynen.
O yüzden bu evler yine çok pahalı.
O yüzden evet.
Bunlar Amsterdam'a göre ayrıca büyük evler.
Çok güzel.
100, 120, 150, 200, yani bayağı büyük evler bunlar.
Buradan böyle şey bir hissiyat yok mu? Hani böyle çok zenginlik ve parayla değil de böyle sanki çok daha önemli insanlar oturuyormuş gibi. Hani paradan bağımsız. Hani böyle eskiden böyle aristokratların oturduğu evler gibi.
Evet.
Hani böyle <laughs> öyle bir hissiyatı var.
Aynen. Evler çok güzel.
Yani bilmiyorum, sallıyorum ama böyle hissiyat olarak öyle yani böyle hani çok paran var gelip oturamıyormuşsun gibi sanki böyle önemli biri olman lazım.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Halbuki çok paran oldu mu oturabiliyorsun. Çok sıkıntı yok.
Ama bence burada şey bulmak da zordur. Yani satılık yani hani bilmiyorum.
Satılık. Evet. Tek tük oluyordur ya yine.
Evet ama nadir işte hani.
Evet, nadir tabii Amsterdam'ın geri kalanına göre.
O yüzden
Oo, bugün spor ayakkabı alacaktık arkadaşlar. Bir tane Nike mağazası bulduk. Yorumlarını okuduk ve vazgeçtik.
Evet ya, çok enteresan yani. 3 tane 4 tane mi ne Nike mağazası vardı.
Aynen.
Koca Amsterdam diyoruz. Amsterdam küçük ama yine de Amsterdam'da birkaç fazla insan mağaza sayısı beklerdim ben yani açıkçası. Gerçi daha önce bahsetmiştik işte hani tüketim o kadar bizim alıştığımız, bildiğimiz tüketim alışkanlıkları gibi değil bunların, Avrupalıların tüketim alışkanlıkları, o yüzden normalde diyebiliriz aslında ama
Yani bu da aslında geldiğimizden beri ilk kıyafet alışverişimiz olacaktı.
evet, o da zorunlu. Çünkü ayağımdaki problemden dolayı bahsetmiştik. Birçok ayakkabıda rahat edememeye başladım. Biraz uzun yol yürüdükten sonra ayakkabılar beni rahatsız etmeye başladı. O yüzden evet.
Mecburi alışveriş.
<laughs>
Ama olmadı. Artık internetten sipariş edeceğiz. Eve dönünce.
Evet, aynen. Ama ben de işte ayağımdaki problemden dolayı mağazaya bakıp deneyip almak istedim ama maalesef çok fazla modelde yokmuş.
Aynen.
Çok fazla mağaza var.
Aa, şey var. Arkadaşlar ehliyet mektubu geldi.
Ha evet, ehliyetle ilgili. <laughs> Evet, sonunda.
Randevu alın ve gidin ehliyetinizi alın diye.
Evet, biz de bu hafta içine randevu aldık. Ama ben hala hani ehliyeti böyle alıp aldık işte böyle elimde fiziksel olarak tutana kadar şey yapmıyorum.
Evet.
Umudumu düşük tutuyorum yani. Her an her şey olabilir. <laughs>
Yani son oraya gittiğimiz anda bile ehliyet yok. Haftaya gelin falan.
Ha, bir şöyle bir eksik evrak daha var falan.
Aynen. Yok ya da ehliyet materyali kalmamıştır elinde, vermez.
<laughs> Ona geçiyor. Basamadık diye.
Aynen.
Aynen. Bu arada şeyi biz hep merak ediyorduk. Belki onu da merak edenler olur. Hani bizim eski ehliyetlerimizi verdik biz, Türk ehliyetlerimizi. Yeni bir ehliyet alacağız. Dutch ehliyeti. Biz aramızda konuşmuştuk ya, bu ehliyetleri ne yapıyorlar acaba? Nerede tutuyorlar? Hani imha mı ediyorlar?
Ben biraz dağıldım bir saniye.
Nasıl oluyor diye.
Çok güzel bir Aston Martin var da yandı.
Neyse. Bunu merak ediyorduk. Gelen mektupta bununla ilgili bir açıklama da geldi. Diyorlar ki sizi ilgili konsolosluğa, yani hangi ülkenin vatandaşıysanız o ülkenin başkonsolosluğuna ya da konsolosluğuna ya da bulunduğunuz şehirde temsilcilik varsa temsilciliğe gönderiliyor ve orada tutuluyor. Muhtemelen, bilmiyorum yani, bundan bir süre sonra eğer dönmek istersek ve geri almak istersek muhtemelen oralardan geri alabileceğiz diye düşünüyorum. Bunu da ben merak ediyordum. Bunu da gelen mektupta öğrenmiş olduk. Orada yazıyordu. Bu şekilde. Bunu da söylemiş oldum.
Aynen abi. Ehliyetimizi de alalım. Artık çok daha farklı gözle bakıyorum. Az önce gördüğünüz gibi videodan kayboldum.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir Aston Martin vardı, ona bakmaya gittim. Burada her şey erişilebilir olduğu için insanları farklı hissediyor.
Ay yaklaştık. Arkadaşımızın da evine artık. Bir alacağımızı alalım, onu da bir görelim. Ne yapmış, ne etmiş.
Aynen.
Onun programda yoğun. Yarın farklı bir ülkeye gidiyor. Aa, soğuk değil mi?
Buz gibi. <laughs>
Evet. İstanbul'da havalar düzelmiş diye duyduk.
Buz gibi. Aynen.
Burada hala kötü. Yani şey videosunda birkaç video önce şeyle çıkmıştık. Montu bırakıp sweatshirtle çıkmıştık artık. Hatta o bile neredeyse fazlaydı o gün. 24 dereceydi.
Ama 2 gün sürdü sadece.
Hala şu an -2.
Evet.
Ya bu kadar hızlı değişmez ne olur ki?
Bence son bir ay ya. Yani Nisan'ı da bitirirsek tamamız.
İnşallah. Sonra artık ver elini gezmeler. Yakın bir tarihte de belki bir Almanya.
Yapabiliriz sürpriz ama biz Almanya'ya gitmeye niyetlendik. Korona testi zorunlu hale getirdi Hollanda için. Hollanda'da çok yüksek gidiyor vakalar. O yüzden bilmiyorum. Caydırıcı yani. Çünkü burada test yaptırmak, merkezlere gitmek de bir mesele.
Dert.
Çok kolay değil yani. Türkiye'de daha kolay olduğunu duyduk. Özel hastaneler falan da yapıyor sanırsam. Burada o da bir mesele, o yüzden bilmiyorum, o da belki ertelenebilir.
Aynen.
Belli değil.
Evet. O zaman
Şimdi kapatalım.
arkadaş. Evet. Çıkışta arkadaşımıza geldik.
Görüşürüz.
Çıkışta görüşürüz.
Selam. Arkadaşımızı gördük. Emanetimizi <laughs> aldık, siparişimizi aldık. Bir adet <laughs> İmam Çağdaş gözüküyor.
Görünüyor ama.
<laughs> 1 kilo İmam Çağdaş baklava. Burada gerçekten hasret kaldığımız <laughs> şeylerden bir tanesi baklava. Alper çok seviyor. Benden çok çok daha fazla seviyor. Ben de çok seviyorum. Gerçekten şöyle bir damla yaş pıt. <laughs> Baklavayı görünce <laughs> baklavamızı aldık. Bu sırada kar yağıyor. Şu an kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama bayağı yağıyor.
Aa, çok soğuk.
Nisan ayında karı da görmüş olduk.
He, böyle biraz önce bayağı fırtına halinde yağıyordu yani.
Tabii aynen çıkamadık. Yani fırtınanın geçmesini bekledik. Şimdi sıcak evimize gidip baklavaların Tadını çıkarmak istiyoruz.
Bir markete uğrayalım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım canım. Bir an önce eve gitmek istiyorum ama o ana kadar şu an o konuyu düşünmemeye çalışıyorum.
Evet. Yok baklava. <laughs> Aynen. Bir de açıp yiyelim istersen.
Yok yok. Evde.
Evde.
Böyle. Oo.
Aynen.
Markete uğrayalım ki bir daha birkaç gün daha çıkmak zorunda kalmayalım evden. Hava bir hafta daha böyle olacak.
Havalar daha da kötü olabilir, evet. Maalesef.
O yüzden markete uğrayalım.
Aynen.
Alacaklarımızı alalım. Eve gidelim.
Aynen.
Ikea'dan eşyalarımız geldi. Onları kurmamız lazım.
Evet, Ikea'da bizi görevler bekliyor evde. Ikea kutularıyla.
Sonra bunlar bittikten sonra artık belki kendi evimizin turunu da yapabilecek hale gelir.
Evet, birkaç eksiğimiz daha var. Yani burada eksikleri tamamlamak çok uzun sürüyor maalesef. Biraz tabii koronanın etkisi de var ama Türkiye gibi çabucak hallolmuyor bazı işler. Uçuyorum.
Uçuyoruz şu an galiba.
Tekrar uçuyorum ben de. İkinci uçuş. <laughs> O zaman kapatabiliriz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen.
Kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyoruz. <laughs>
Şiddetle tavsiye ediyoruz.
Aynen.
Artık gidelim evimize. Hava buz gibi.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.